Merhabalar, ticari ve sanayi emlak danışmanınız Remax Haşmetçilik'ten yine metropolün kalbinde dünyanın incisi İstanbul Asya yakasında cazibe merkezinde Ümraniye tepe üstünde iskanlı yürüt bin metrekare kapalı alanlı satılık ticari artı konut binası. Portföyümün detaylarına her zaman olduğu gibi Remax.com.tr sayfamdan sahibinden.com sayfamdan ulaşabilirsiniz. Portföyümü yerinde görmek üzere sizleri Ümraniye Tepe Üstü bölgesine Cazibe Merkezi'ne AVM'ler bölgesine bekliyorum efendim. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın efendim.